Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şu an sıralamam bu şekilde 7073 kupayla dünyada 64.'üyüm. Bugün maç tekrarlarını izleteceğim. Burada Pekka geldi, X yayı, Mezarlık Big Spin geldi. Bu Big Spin maçının zaten videonun sonunda yayından kesit alıp koymayı düşünüyorum. Bait ve KD. Şunu hemen Pekka maçıyla başlayalım. Çok sıkmamak adına 2x'te izleteceğim. Burada bir dakika kadar bekledi rakip. Rakibin desteği biliyordum zaten. Muhammed Parsa'yı bilenler bilir. Köprüden balon mezarlık yapmakla ünlü. Elektro büyücü biraz geç attı. Yani taktiksel bir elektro büyücü oldu. Daha erken atsa direkt Pekka eriyecekti. Pekka orada bir tane vurdu. Aslında rakibin destesi bize biraz ters. Çünkü oku var. Havaya minyona ya da koruma için. Ve elektro büyücüsü var. Cehennem ejderi direkt sıfırlıyor. Yani biraz sıkıntı. Burada direkt balon bir de minyon attım. Kasırgayla çekmesin diye. Rakip de savunmadı. Burada mesela cehennem ejderini de terse bir balon attı. Aslında cehennem ejderini oraya atabilirdim. Burada cidden kule gitti dedim ama zor da olsa savunduk. Burada yine köprüden bir balon mezarlık. Sonra zaten baktım ana kulenin canı 300 kalmış. Alev çarpmayla maçı aldım. Aslında iki kuleyi birden alabilirdi. Terse attı balon çok mantıklıydı. Yani orada ne yapacağımı şaşırdım. Yine de iyi savunduk. Evet, şuradaki maç çok önemli. XA ile oynadığım maç. Bu maç bayağı bir uzun sürdü. Yani çok zor yendim. Zaten XA'yı en büyük antilerden tazının. Hatta yani birinci anti diyebilirim. Yani artık eskisi kadar golem bait zorlamıyor. Golem'e gelen nerflerden sonra gece cadısı vesaire. Golem o kadar zorlamıyor ama XA çok sıkıntı. Evet, burada bir atak denedim. Orada Tesla'yı çarptım alev atmasın diye. Tazı patlayınca zaten alev tutuyormuş. Sonra alev atmaktan vazgeçip şövalye attı. Burada benim tek avantajım bende cehennem ejderi olması. Cehennem ejderi XA için daha iyi odaklatabilirsiniz. Eritiyor ama rakipte de buz ruhu var.
Ve rakip ben nereye tazı atarsam oraya yay dikiyor. Zaten X-Yay'ın en büyük taktiği tazıya karşı. Ondan dolayı sağdan hasar yediğim için ben de tazıyı soldan atıyorum. Burada çok mantıklı oynadım. Güzel de bir alev topu attık. Burada okçulara da bir çarpma attım. Korumalarla alabilseydim belki de direkt maçı alabilirdim. Bayağı da hasar verdik. Rakip burada terse bir yay kurmuş. Ben tekrar tazı attım terse. Burada tekrar güzel bir alev topu. Orada X yayını bırakmışım. Biraz vurmuş kuleye. Burada attı bence X yayı yanlıştı. Yani bende cehennem ejderi var zaten. Ortaya kurması bence yanlıştı. Burada hala savunmaya çalışıyorum. Görüyorsunuz rakip nasıl saykılıyor desteği. Evet, burada 500 canla kazandım. Yani 500 can dışında X'e yanlışla bir kuleye odaklansa şansa zaten direkt kuleye alacak. 100'e yakın vuruyor diye biliyorum. 50 falan vuruyor. Burada 39 kupa aldım zaten. Mezarlık maçını izletmeyeceğim dediğim gibi. Hem video çok uzun olmasın. Videonun sonuna kesit koyarım yayından. Big Spin yayından. Burada duvar yıkıcılı bir deste geldi. Yani desteğin tek mantığını pek anlamadım. Böyle deste de ilk defa geldi. Benzerleri vardı ama. Bu desteğin köstebeklisi vardı geçen sezon. Onda da güçlü madenci vardı. Prenses yerine. Burada zaten kuleyi aldık. Rakibin havaya pek bir kartı yok. Prenses ve alev dışında bir de savunma binası var. Top. Burada rakip zaten hunharca saldırıyor. Yani iksiri dolmadan kart atıyor. Desteğin avantajını hızlı olmasını kullanmaya çalışıyor. Cycle'layarak. Biz de burada gayet iyi savunmuşuz. Zaten ikinci tazıyı atınca ekip bir şaşırmış. Burada bir alev topu attım. O alev topuyla iki prenses de vurdum. Gayet iyi bir alev topuydu. Oradan sonra zaten savunacak pek bir şey kalmadı. Ve maçı bu şekilde kazandık.
Şu KD maçını da izleteyim. Bu da son olsun. Bu deste tazıya anti. Hem kraliçe hem avcı var. İki avakar. Zaten kraliçeyi tazıyla öldüremiyorsunuz. Yani tazı oynarken öldüremiyorsunuz. Rakibin kendi alanındayken biliyorsunuz alev çarpmaya ölmüyor. Tazın köpecikleri zaten vurmuyor. Çok sıkıntı bir matchup. Tabi alev olsa bizim için daha kötü olurdu. Kötünün kötüsü olurdu. Yıldırım olması yine bizim için iyi. Burada bir alev topu attım. Attım alevle kraliçe terse gitti. Güzel bir alev topuydu. Ama tabi avcıyı cycle'ladı. Tabi bizde cehennem ejderi olması KD için de avantaj. Bizim için avantaj daha doğrusu. KD'ye karşı iskelet ejderi falan olsa hiç yenemezdik. Normalde biliyorsunuz iskelet ejderi ile oynuyorum. Geçen sezonda dereceyi iskelet ejderi ile yapmıştım. Tabi güçlü madenci vardı. Güçlü madenciyi cehennem ejderi niyetine kullanıyorduk. O da cehennem ejderi gibi erittiği için. Deste de bayağı OP'ydi. Eğer güçlü madenci nerf yemezse yeni sezon biliyorsunuz dengeleme geliyor tekrardan. Güçlü madenciyi pes alıp maxlamayı düşünüyorum. Neyse burada iki kuleyi de aldık. Rakip ortadan bir KD attı. Terse bir tazı. Burada rakip kraliçe attı direkt balonun altına. Gereksiz bir hamleydi. Burada sağlam bir hasar verdik ama desteği iyi cycle'lıyor. Yani destesi ucuz bize göre. Burada ortadan bir balon attım. Çünkü ikinci avcıyı da atmıştı. Yıldırım da çıkarmıştı. Atacak sadece kraliçe vardı. Kraliçe de balonu tutamadı. Burada bayağı emoji atmışım. Tilt olmuştum biraz. Sinirlendim ondan dolayı. Önceki maçlarda yenildim şurada. Şurada XIC 42 kupa gidince bir de bayağı bir emoji atmıştı. Burada zaten Batu ile eşleştik. Batu'yla saldık. Burada yine KD Devsket gelmiş. 2.6 Dev 3 slasher Golem. Burada bayağı bir yenmeye başlamışım. Dev mezarlık. Tazı klon. Madenci kontrol. Tekrar madenci kontrol. Binici. Bu şekilde bayağı bir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 maç neredeyse almışım. Hatta Batu ile oynasak büyük ihtimalle 10 olacaktı. 7000 yapacaktım. Buradaki maç yenilince bu şekilde yerelde şu an bakalım. Kaçıncıyız?
Evet, yüklenirse. Şu an yerel dördüncü. O zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Und hier kommt. Wart's am Play. Ja, gut, da ist er, wir haben First Play. Okay, geht er direkt in einer absolut. Also der Gegner hat es gerade echt gut gespielt. Der Feuerwehr war wiederum nicht gut. Aber ansonsten war das gar nicht mal so bad. Du kannst ein PayPal-Konto hinzufügen. Das kann ich jetzt nicht sagen. Wahrscheinlich einfach ein neues PayPal-Konto hinzufügen. Keine Ahnung, auf welchen Knopf das geht, aber eigentlich soll es gehen. Starke Defense, ja, es geht auf jeden Fall klar. Ja. Magst keinen Kaffee, ne? Warte, wie ist mein Inferno draufgegangen? Wie zur Hölle ist mein Inferno draufgegangen? Was ist da passiert? Und gewinnt der Gegner gerade. Der spielt absolut perfekt, der hat den perfekten Cycle irgendwie. Ah, ich hatte den Inferno nicht im Freestyle doch nicht gefuckt. Krass, nee, das Spiel gut. Gegner spielt mein Inferno Dragons und das bringt hier irgendwie den Sieg. Das sind fairerweise absolut schlechte Minions. Was? Ich hab gar nicht hingeguckt. Ach, Digga, ich hab gar nicht.